Şıkı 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 şık. Sevgili dostlar, videoya hoş geldiniz. Bugün çılgın, manyak, değişik videolardan biriyle daha Damla ve ben karşınızdayız.
Karşınızdayız. Benim niye yok? Ben var.
Al seni şakşakçı sen ol. Al bunu da sana vereyim.
Tamam ver.
Bundan sonra zaten her videolarda sen olduğun için, her videolarda sen ne kadar devrik bir cümle kurabilirsen kurdum.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz? Bir adet kulaklığımız var. Ahı gitmiş vahı kalmış bir kulaklık. Buradan çok fazla yüksek sesli bir müzik açıp kelimeler hazırladık. Hepimiz işte ayrı ayrı, şöyle bir göster kameraya, şöyle ufaktan. Kelimeler hazırladık. Damla kendi kelimelerini, ben kendi kelimelerimi hazırladık. Toplamda 20 kelime 5-5 birbirimize soracağız ve en çok kelime bilen kazanacak. Yani birbirimizin dudağını okumaya çalışacağız.
Evet. Aslında dudak okuma challenge.
Dudak okuma challenge. Sen iddialı mısın? İlk önce onu öğreneyim.
Değil.
Değilsin.
Ama benim kelimelerim çok zor. Kendim de iddialı değilim ama benim kelimelerim de çok zor yani.
Gerçekten mi? Tamam. Starbucks sponsorluğunda yine bu videomuz.
Sponsorluğunda. Evet.
Ama pipetler Starbucks'tan değil. Bunun nedenini bize açıklamak ister misin?
Bunun nedeni çünkü paket yaptırdık ve pipet koymayı unutmuşlar. Ben de Starbucks'a geri dönmeye üşendiğim için oradaki bir kahveciden pipet aldım.
Bravo. Voilà. Şimdi o zaman Damlacığım, lafı çok uzatmadan harika videomuza geçiş yapıyoruz. Lafı uzatmaya gerek yok.
Evet, hadi bakalım geçelim.
Şimdi ben buradan dünyanın en sesli müziklerinden birini açıyorum. Tamam, o zaman şimdi kronometreyi açıyorum. Bir dakikada bana 5 tane kelimeyi bildirmeye çalışacaksın. Her kelime bir puan.
Tamam.
En çok olan işte sonunda kazanıyor. Tamam.
Tamam.
Müziği başlattım. Tamam, sen de.
Merdiven.
Ben de
Merdiven.
ne?
Merdiven.
Merdiven.
Evet.
Tamam. Evet, devam et.
Bağırma!
<laughs> Tamam.
<laughs> Söylüyorum. Dur. Elma.
Elma. Tamam.
Kahve.
Kahve.
<laughs> Niye bağırıyorsun?
Kahve mi? Devam et, devam devam.
Makas.
Ampul.
Makas.
Ne?
Makas.
Meridyen. O ne?
Küfür etme lan.
Söyle.
Makas.
Mersi.
<laughs> Makas.
Abi gülme.
Makas.
Geç.
Kot.
Çocuk.
<laughs> Kot.
Abi ama böyle bir şey olmaz ki dudağın.
Kot.
Kot. Kot. Doğru mu? Tamam geç.
Makas.
Bir daha söyle.
Makas.
Hecele hecele.
Makas.
Bangladeş ne yani?
Makas.
Banka.
Makas.
Bağlı mı? Bağ ile mi başlıyor? İlk iki bağ mı?
Hayır.
Abi bir dakika. <laughs> Şu an.
Hayır.
Kelime neydi?
Söylemeyeyim bence.
Söyle söyle artık bitti.
Makas.
Makas.
<laughs>
Bu arada alakası yok makasla o kelimenin. Tamam. Şimdi bilemediğim kelimeyi parmağınla sil.
Bilemediğini.
Evet, bilemediğimi parmağınla sil ya da bilemediklerimi. Şu an 5'te 4 bildim değil mi?
Evet.
Burada sana şey diyeyim mi? Acayip keyifli. Bence güzel bir skordu benim için. Ama yanlışlıkla biraz fazla uzun tutmuşuz.
Evet, hakkıma girdi.
Evet, kul hakkına girdim. Bir dakika olacağına 1,5 dakika yapmışız yanlışlıkla. O yüzden şimdi Damla'ya da ilk seferinde 1,5 dakika süre vereceğiz.
Lütfen yani.
Tamam. Hazır mısın Damla Hanım? Al.
Evet, hazırım.
Al. İyice kapandığından emin ol. O gözlüğü çıkart.
Ne?
Ama kulağın, saçın gelmesin öyle. Saçını çek.
Sen de amma detaycısın he.
Detaycı tabii. Şıkı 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 şıkı.
Tamam.
Ceyda Kasabalı hep böyle yapıyor ya. Şıkı şıkı şıkı.
Hazırım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Geri alıyorum biraz.
Evet, bu sesle.
Beni duyuyor musun? İlk öncelikle beni duyuyor musun? Onu test ediyorum. Oha, şu an hiç duymuyor.
Seni şu an duymuyorum, evet.
<laughs> Tamam, evet. İlk kelimeye başlıyorum, tamam.
Çok bağırma ama.
Tamam.
Biraz sessiz söyle.
Tamam. Yanak.
Ne?
Yanak.
Şeker.
<laughs> Yanak.
<laughs> Ne?
Yanak. Ya. Nak.
Yatak.
<laughs> Hayır. Ay süreyi başlatmadım. <laughs> Tamam, bundan sonra bir dakika. Yanak. <laughs> Tamam geçiyorum. Tamam. Geçiyorum. Pembe. Pembe.
Pembe.
Evet doğru. Keskin.
Sessiz.
Keskin.
Tektik. Dur bir dakika.
Keskin.
Dur, müzik durdu.
Ha tamam, bir dakika hemen başa alıyorum.
Ay, gözümden yaş geldi.
Evet, hazır mısın? Devam ediyorum. Geçiyorum. Geçiyorum.
Bak bana odaklan. Zarf.
Ha?
Zarf. Zarf.
Zarf.
Zarf doğru. Okey.
<laughs>
Kaplan.
Kaptan.
Değil. Kaplan.
Kaplan. <laughs>
Evet, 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 evet kaplan. Diyorum başa. Keskin.
Ha?
Keskin.
Sessiz.
Keskin.
Tek tek.
Kes.
Ses.
Kes.
S.
K, K.
T.
K.
S.
K. Abi süren bitti. Süren bitti.
Üzüleceğim ama.
Bu arada direkt kendimizi kaptırdık.
Gerçekten.
Bu arada çok eğlenceli değil mi lan?
Evet. Gözümden yaş geldi lan, konsantre olamıyorum.
Damla, sana 2 dakika verdim toplamda. Evet.
Gerçekten mi?
Yanlışlıkla şey yaptık. Tamam. Okey, o zaman ben senin...
Ay çok komik ya.
Sen tek kelime bilemedin. O kelime keskin.
Gözümden yaş geldi. Keskin.
Keskin, evet. Bilemediğini siliyorum.
Ay çok güldüm.
Eğlenceli değil mi?
Çok güldüm evet.
Tamam, devam ediyorum. Sen devam ediyorsun. Hazır mısın?
Evet.
Süreyi sen takip ediyorsun, unutma.
Nereden bakacağım?
Burada yazacak.
Tamam.
Tamam. Başladım.
Ananas.
Alakantra.
<laughs> Ne bu kadar?
Ne?
Ananas.
Alex.
Ananas.
Adet.
Ananas.
Am.
<laughs> Ananas.
Geç.
Mukavva.
Muvaffak.
<laughs> Mukavva.
Muafa. Muzaf.
Mukavva.
Mua. <laughs> Ne?
Mu.
Mu.
Kav.
Bu, B, U, B, U.
Hayır.
M, U.
Mu.
Mu.
Kavva.
Muzaffer. Tamam, geç, geç.
Banka.
Ameliyathane.
Oha!
<laughs> Abi.
Banka.
Ne?
Banka.
Şunu 2 dakika çıkartabiliyor muyum?
<laughs> Banka.
<laughs> Söyle. Geç, geç, geç.
Bardak. Bardak.
Head.
Bardak.
Bakkal.
Bardak. Bardak.
Beştaş.
Bardak.
Yavşak ne?
Bardak.
<laughs> Daha söyle.
Bardak. Bardak.
Geç.
Saha.
Geç.
Saha.
Dal.
Saha.
Abi ya of hiç bilemedim.
Evet.
Kelimeleri bir görebilir miyim? Söyle.
Hayır.
Söyle.
Ananas.
Abi ananas ne ya?
<laughs> Mukavva.
Evet. Mukavva.
Banka.
Banka.
Bardak.
Hı hı.
Saha.
Şimdi bak bakalım ben sana nasıl soruyorum. Şimdi izle, ben sana nasıl soruyorum. Tak kulaklığı. <laughs> Abi çıldıracağım.
Ama zor olmak zorundaydı.
Ama bu gerçekten... Şimdi bilemediğim için hepsini sil. Bilemediğim için hepsini bir sil.
Evet.
Arkadaşlar bu arada kesinlikle evde oynamanızı tavsiye ediyorum. Harika bir oyun. Hazır mısın?
Evet.
Turuncu.
Süt.
Turuncu. <laughs> Turuncu.
Sucuk.
Turuncu. Turuncu.
Ne?
Turuncu.
Kuzguncuk. <laughs>
Sen geç diyebilirsin. Kemer.
Sepet.
Kemer.
Ne?
Kemer.
Kemer.
Kemer, evet doğru. Araba. Araba. Araba.
Araba.
Evet doğru. Kutu.
Ne?
Kutu.
Küfür.
Kutu. Kutu.
Uçuk.
<laughs> Kutu.
Sucu.
Kutu.
Kutu.
Evet, evet kutu, tebrik ederim. Kartal. Kartal.
Tarkan.
Kartal. Kartal.
Ne?
Bitti.
Bitti mi?
Evet. Bundan sonra artık bir dakikaya döndük. 1,5 dakikadan vazgeçtik.
Tamam. Neyi bilemedim?
Kemeri bilmiş miydin?
Bildim.
Turuncuyu bilemedin. Turuncu gitti. Kemeri, arabayı, kutuyu, kartalı bildin.
Kartalı bilmedim.
Kartalı bilmedin mi? Bilmedin mi, emin misin?
Kartal demedim ki.
İyi. <laughs> Video editte bakarız. Bilmiş mi bilmemiş mi? Tamam. Okey, sen de. Ver. <laughs> Bundan sonra bir dakika olacak, tamam mı?
Al bakalım. Tamam. Ay.
Bak bu sefer iddialıyım. Bak bu sefer bileceğim. Tamam. Sevgili dostlar, hemen geldik.
Kaldık.
Videomuza devam ediyoruz.
Kaldığımız yerden.
Evet, kusura bakmayın, öyle bir dışarı çıkmamız gerekiyordu. Dayım aradı.
Onlar bir şey görmediler ki.
Aynen, görmediniz. Bir saniye, neden kusura bakmayın diyorum ya. Editte kesmişim zaten hocam.
<laughs> Bir saniyeliğine gittik geri geldik sizin için.
Bu arada bugün benim doğum günüm. Şıkı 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 şık.
Bugün benim doğum günüm. Hem sarhoşum hem bir bar taburesi.
Hem yastayım. Bak doğum günümde bile senin için video çekiyorum.
Senin için.
Sen küçük <laughs> seyirci.
Senin için. Senin için. Bak güzel, bak çok güzel Dur bakalım. Az önce alacaktım.
Sana bir şey diyeyim mi? Bir an iPad'i parçalayacağım sandım. Tamam. Şimdi sıra kimdeydi en son?
Ben de. Ben soruyordum, sen dinliyordun.
Öyle mi? Öyle mi hocam?
Evet.
Tamam. Hemen takıyorum. Telefonumu da alıyorum. Ver.
Soruyorum.
Bekle. Başla.
Üzüm.
Götüm.
Hayır.
<laughs> Böyle bir şey yok.
Üzüm.
Gö.
Üzüm.
Küçük.
Üzüm.
Küp.
Rezidans.
Yemin ediyorum anladığım şey ne biliyor musun? Zeytin dalı. Bak yemin ediyorum.
Rezidans.
İki kelime mi?
Hayır. Rezidans.
Break dans.
Dans doğru.
Dans.
Rezidans.
Bir şey dans.
Evet.
Zenci dans ne?
<laughs> Rezidans.
Bir daha söyle.
Rezidans.
Eşli dans.
Hayır. Sandalye. Sandalye.
Geç.
Sandalye. <laughs> Evet.
Sandalye.
Direksiyon. Direksiyon. Direksiyon.
Direksiyon.
Evet. <laughs>
Bitti. Ah. Sana bir şey diyeyim mi? Bak ses de böyle.
Oo.
Yani güzeldi.
İki tane.
Bilemediklerimi sil.
Bilemediklerimi. Söyleyeyim mi ne olduğunu?
Sil. Söyle.
İlk baştaki üzüm.
Üzüm.
Sonra da rezidans.
Evet.
Sonuncuyu soramadım zaten.
Tamam. Şimdi biraz seni zorlamaya başlıyorum. Şunu bir takar mısın?
Az önce de zorluyordum bu arada.
Şimdi bilemediklerimi sildin mi?
Devam ediyoruz.
Tamam. Bu arada oyunun yarısı bitti. Şu an 10 kelimeyi ikimiz de karşılıklı sorduk. Sen 10 kelime mi sordun, 15 kelime mi?
Ben 15 sordum.
15 mi sordun? Tamam. Yarısından fazla çıkmış. Hazır mısın Damlacığım?
Evet.
Bilgisayar.
Ha?
Bilgisayar.
Bir daha.
Bilgisayar. Bilgisayar.
Piksel.
Bilgisayar. Bilgisayar.
Bilgisayar.
Evet doğru. Sandalye. Sandalye. Bu arada aynı kelimeleri sormuşuz. Sandalye. Sandalye.
Sandalye.
Evet doğru. Ornitorenk. Hadi bil. Hadi.
Ne?
Ornitorenk.
Ne?
Ornitorenk.
O.
Ornitorenk.
Ot.
Ornitorenk.
Bir daha.
Ornitorenk.
Oto.
Ornitorenk.
Geç.
Resim.
Kızım.
Resim.
Resim.
Kız.
Res.
Ses.
Res.
Res.
İm.
İm. Resim.
Evet. Pudra şekeri.
Mülteci.
Pudra şekeri. İki kelime.
Mülteci.
Pudra şekeri. Pudra şekeri. Bitti. <laughs>
Ne? Ben hiçbir şey anlamadım ya.
Şimdi bilgisayarı bildin mi?
Evet.
Sandalyeyi bildin. Ornitorenki bilemedin. <laughs> Zorlaşacak demiştim.
Ornitorenk de sormaz.
Resmi de bildin. Sonuçta iki kelime pudra şekeriydi. Evet, bilemedin. Tamam. Sıra bende. Son şeylerini soruyorsun. Hazır mısın?
Evet.
Bu arada heyecanlıyım ya. Bak bugün doğum günüm. Benim kazanmam lazım. Bugün 12 Kasım benim doğum günüm arkadaşlar. Bakın doğum günümde bile video çekiyorum. Bunu şu an çekiyorum. Akşama yayınlayacağım.
Evet. Aa evet.
Evet.
Kapak fotoğraf da çekildim şöyle güzel.
Aa, kapağı da yapacağız değil mi?
Evet.
2, 3, 4, 5, 6 gir.
Çöp.
Somon.
Çöp.
Şampuan.
Ya tek hece soruyorum ya.
Hadi.
Çöp.
Sop.
Çöp. Çöp. <laughs> Çanta.
Geç. Geç geç.
Çanta.
Şamdan.
Çanta. Çanta.
Candan.
Çanta.
Çanta.
Evet.
Evet.
Termos. Termos.
Bu ne oğlum? Bir daha söyle.
Termos.
Keltoş. Ne?
Termos.
Servet.
Termos.
Sarhoş.
Hayır. Geçeyim mi?
Ser.
Ter.
Der.
Ter.
Der.
Ter.
Ter.
Mos.
Terbok. Ter.
Mos.
Terbot.
Termos.
Termos, termos. Devam et.
Jartiyer.
Bitti ya. Of.
Ya son kelimeyi bir daha sorabilir miyim?
Bekle. Sor.
Jartiyer.
Bir daha.
Jartiyer.
Çanta.
Jartiyer.
Janda.
Jartiyer. <laughs>
Yok. Yok. Ne?
Jartiyer.
Allah'ım ya. Ben nereden bileyim?
<laughs>
Son. Hazır mısın?
Hazırım. Artık başlayalım.
Bilemediklerimi sildin mi? 1, 2, 3. Posta. Posta.
Ha?
Posta. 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 Hadi bir.
Po?
Posta.
Pon.
Posta.
Poşet.
Posta. Posta.
Boş yapma.
Posta.
<laughs> Geç.
Hadi. Ayakkabı.
Ne?
Ayakkabı.
Ne?
Ayakkabı.
Ne?
<laughs> Ayakkabı.
Ya yavaş söyle.
Ayakkabı.
Ayakkabı.
Evet. Kuş.
Süt.
Kuş.
Su.
Kuş.
Sül.
Kuş.
Sil.
Kuş.
Düt.
Kuş.
Bir daha.
Kuş.
Düz.
<laughs> Hayır. Üzüm.
Ne?
Üzüm. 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 Bitti. Şansına küs. Şimdi.
Oha, hiçbir şey bilemedim.
Bilemedim mi hiç? Ayakkabıyı bildin.
Ayakkabı bildim.
Ayakkabı senin kuşu bilemedin, üzümü bilemedin, otopark zaten gelemedik bile. Tamam. O zaman şimdi ben kaç tane bildim? Total söyle.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane bilmişsin.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane bilmişsin. Ama doğum günümde de beni yenmezsin ya.
Ya ama doğum günün olduğu için ben bu kelimeleri sana artı 3'ümü sana veriyorum ve seni şampiyon yapıyorum.
Ya. Ne yapıyorsun? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Aşk.
Bugünün kazananı sensin.
Ya bugünün kazananı gönüllerde tabii ben olsam da.
Hayır, bugünün kazananı sensin çünkü bugün onun doğum günü. O yüzden bugün ben kazanmadım, bugün sen kazandın.
Evet. <laughs> Yok hayır, öyle bir şeye gerek yok.
Hayır, bugün sen kazandın.
Yok, tamam.
Hayır, bugün sen kazandın.
Biz hakkımızla kaybetmeyi biliriz.
Hayır, hayır, bugün senin doğum günün.
Bana sadece hakkımı ver.
Bugün senin doğum günün.
Fazlasında gözüm yok.
Sus lan.
Ama ceza almayacağım çünkü bugün benim doğum günüm. <laughs>
Cezamız, abi ceza düşünmedik.
Evet.
Neyse.
Sevgili dostlar, videomuz bu kadardı. Starbucks'a abone olmayı, gidip oradan içki içmeyi, <laughs> içecek içmeyi unutmayın.
İçki içmiyorum.
İçki içmeyin.
Biz inanılmaz eğlendik.
Kendinize.
Çok eğlendik yani.
Evet gerçekten.
Benim bir yerde gözümden yaş geldi.
Evet, Damla videonun başında ağlıyor.
Evet.
<laughs> Gerçekten bizim çok eğlendiğimiz bir video oldu. Umarım siz de keyif alırsınız. Bir sonraki, bak bu değil, bir önceki değil, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ya sen kendine çok iyi bak. Sen biliyorsun bu işi. Sen de bir şeyler söyle seyircilerimize ve videoyu kapatalım.
Benim söylemek istediğim tek bir şey var. O da bugün şimdi senin doğum günün ya. Gerçekten bugün özel bir gün. Bugün onun doğum günü ama oturdu burada video çekiyor. Bakın, bunu herkes yapmaz. Bu yüzden bu kanala abone olun. Bu kanala abone olun ki bu kanal büyüsün. Teşekkür ederiz.
Bravo. Tebrik ederim. Çok güzel videoydu.
Yorum yapıp beğenmeyi.
Yorum yap, beğen, abone ol, görüşürüz. Bye.
Bay bay.